Ah, bana bir şeyler oluyor. Ah, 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 ah. Çırak çabuk hemen hamburgerleri götür. Veriyorum. Hazır mısın? Hazır mısın?
Hazırım hazırım. Hamburger ver hamburger ver hamburger.
Al bakalım koçum. Hadi koş.
Ha, ha, ver, ver, ver. Abi hamburger nerede? Ha geldi.
Koş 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 koş.
Buyurun efendim. Kopanik hamburgeri. Buyurun efendim bir tane. Bir tane. Bir tane. Bir tane. Buyurun efendim afiyet bal şeker zehir zıkkım olsun.
Ne diyorsun oğlum?
Lan ne diyorsun sen?
Pardon ağzım açmış. Ay pardon ağzım.
Yanlışlıkla söyledi, yanlışlıkla. Hamburgerlerimiz özel üretimdir. Efe Berke hamburgeri bir numaradır. Hadi bakalım yiyin de bir görüşelim. İlayda yani bu hamburgerleri özel yapıyorum. İçine de çok yani can çektirme şeyi koyuyorum. Canlı hep çekiyor bu hamburgerleri. Çok seviyorlar yani.
Ya hamsi boyle. Sen bu işi biliyorsun ha. Sen bildin hamburgerci oldun.
E tabi hamburgerci olmak bizim işimiz. Hamburgeri ben buldum zaten.
Ya he ne hamburgerisi? Hamburgeri 1856 yılında benim büyük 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 dedem buldu.
Sus ya. Ben hamburgeri şimdi gidiyordum bir gün yolda. Böyle bir patates gördüm. Bir soğan gördüm. Bir et gördüm, tamam mı? Dedim aha, bir soğan, bir patates, bir et.
Ee?
Dedim bunlar niye ekmeğin arasında olmasın? Ekmeğin arasına koydum. Patladı gitti. <laughs>
Abi aman bir daha espri yapamam ya. Ya bu nasıl bir espri ya?
Allah Allah ya. Konuşma konuşma.
Yürü git.
Neyse ben hamburger satmaya devam edeyim.
Neyse.
Bu hamburgeri kim yaptı? Çabuk karşıma çıksın.
Ben yaptım efendim. Geldim. Kimdiniz?
Bu hamburgeri kim yaptı?
Hanginiz? Ben yaptım.
Ben hayatımda böyle lezzetli bir hamburger görmedim.
İşte böyle. İşte böyle.
Yaşasın. Hamburger, Kopanik, Efe Berke hamburgeri.
Tamam rahat dur, rahat dur, rahat dur. Tamam mı? Hadi biraz git evde malzeme almaya git. Hamburgerler bitmesin, koş. Aslanım benim. Saldır. Koş. Dur. Hadi. Arkadaşlar bir tane müşteri geliyor. Allah! Allah! Sanırım çok güzel bir kıza benziyor oradan. Lan sağa sola koşuyor. Sakinim, sakinim, sakinim. Evet. <clears throat> Merhaba.
Merhabalar efendim.
Merhabalar. Ne istiyorsunuz?
Ben çift cheddarlı hamburger istiyorum da var mıdır acaba?
Ne cheddarlı cheddar? Ondan var tabii ya, tabii tabii tabii. Hemen yapıyorum. Siz geçin oturun diyeceğim. Oturacak yer kalmamış. Tamam siz burada bekleyin, hemen yapıyorum. Allah arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Hemen buradan buradan size çok güzel çift cheddarlı bir hamburger. Şöyle size özel olacak. Hemen bir dakika bir dakika. Heh, tamam. Gelin şöyle oturun. Size ağaç kabuğunda güzel bir yemek sunuyorum.
Ay çok teşekkür ederim. İsminiz neydi acaba?
İsim Efe Berke.
Ahmet Berke.
Yok, Efe Berke.
He, Efes Berke.
Bak, Efe Berke.
Tamam Efe Berke, tamam.
Arkadaşlar vallahi bu kız çok güzelmiş ya ama biraz sorunlu bir kıza benziyor. Yani neyse. Bu yapacak bir şey yok yani. Arkadaşlar
Benim karnım doydu. Bir tane daha alabilir miyim lütfen?
tabii ki de alın buyurun.
Teşekkür ederim. Hesabı sonra versem olur mu?
Hesabı sonra verseniz olmaz.
Ama benim şu an param yok.
Ya öyle şey mi olur? O zaman niye yiyorsun ki hamburgerimi?
Belki siz bana iyilik yaparsınız diye düşündüm.
Ya böyle iyilik mi olur ya? Of tamam git başımdan ya. Allah Allah, hem hamburgerimi yiyor hem de parasını vermiyor. Arkadaşlar çok sinirlendim. Of. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter yani. Dükkanı biraz kapatalım. Vallahi yoruldum billahi yoruldum. Tabi bu dükkan nasıl kapanacak şimdi? İlayda bunu nasıl ayarladı ya? Şuradan herhalde. Şöyle kapatıyoruz. Heh tamam, dükkanı kapattık. Dükkan kapalı. Kilitleyelim şöyle dükkanı. Heh, tamam. Eve gidelim. Vallahi arkadaşlar çok sinirlendim ya. Kız hem geldi hamburgerlerimden yedi, hem de geldi parasını vermedi. Olaya bakın. İlayda nerede acaba? İlayda'yı bulmam lazım. İlayda. Ya İlayda bir şey konuşacağım seninle.
Ne oldu hamsi boylu?
Ya bugün bir tane kız geldi, tamam mı? Kız çok güzeldi. Ama geldi hamburgeri yedi, etti, içti. Sonra ne yaptı biliyor musun?
Ne yaptı Efe Berke?
Paramı vermedi İlayda. Paramı vermedi.
Sen neden parası olmayan insanlara yemek dağıtıyorsun? Hayır kurumu muyuz?
Ya nereden bileyim ben parası olmadığını. Bana dedi ki bana iyilik yaparsın falan diye düşünmüştüm dedi. Ama kız benden pahalı giyiniyor yani.
Ya biz iyilik meleği miyiz hamsi boylu? Biz orayla evimizi geçindiriyoruz. Biz orayla okulup harçlığımızı çıkarıyoruz. Sen insanlara böyle bedava yemek vermeye devam edersen biz açlıktan ölürüz, haberin olsun.
Ya sus İlayda, al biraz hamburger ye.
Ya vallahi iyi oldu ya. <laughs> Şapşaloski ben gidiyorum. Senden hiçbir şey olmaz.
Ya arkadaşlar İlayda haklı. Paramı da alamadım. Vallahi dolandırıldım ya. Aa.
İmdat! Yardım edin! İmdat! Beni öldürecekler.
Arkadaşlar bir ses geliyor. Oha! Orada kızı esir almışlar. Da benim hiçbir silahım falan yok. Ne olacak şimdi? Durun! Bırakın kızı. Bana bakın. Hırsızlar.
Sen de kimsin?
Ben bu şehrin savaşçısı Efe Berke'yim. Kızı bırakmazsanız karşınıza beni bulursunuz. Asya gel arkama.
<laughs> Hele hergeleye bakın çocuklar, bize kafa tutuyor. Geç bakalım kızım şuraya, sen hasar görme.
Madem Asya görmeyecekti kızı. Allah arkadaşlar bunlar hepsi aynı anda bana bakınca bir şey oldum. Bana 5 dakika verin, geliyorum tamam mı?
Şimdi.
Şimdi gelemem. Bir şeyim yok üstümde.
Son Aslı gelsin buraya, yoksa Aslı'yı alırız.
Asya dur burada. Hemen geliyorum. Arkadaşlar lan var ya, küçük kız almışlar yani benim yaşımdaki kızı. Gelmişler kıza öyle zorla parasını almaya çalışıyorlar. Şimdi siz görürsünüz zorla para almak neymiş göstereceğim ben size. Arkadaşlar burada full para varmış.
Bir dakika. Hemen silahlarım nerede? Ya İlayda silahları en son nereye koydu? Kafayı yiyeceğim ya. Burada yok. Aha burada. Allah arkadaşlar. Şimdi bitirdim onu. Setlerim giyeyim. Tamam. Yetiştim Asya, yetiştim. Sakin ol, dayan. Geliyorum. Görürsün şimdi sen, görürsün. Oo, hırsızlar. Bakın bakalım kim geldi.
Aa, sen de kimsin? Biz seni tanımıyoruz.
Ha, tanımıyor musunuz? Az evvelki racon kestiğiniz çocuğum ben.
Allah Allah, Allah Allah. Ben hiç tanımam. Mahmut sen tanıdın mı?
Gel bakalım buraya, gel bakalım.
Aa, aa, aa.
Gel bakalım. Ha, öyle mi? Ha, öyle mi? Sen kızlara böyle davranmayı hiç, hiç doğru buluyor musun? Hain. Al bakalım sana, al bakalım. Tamam arkadaşlar, bunu ettik. Devam ediyoruz arkadaşlar, devam ediyoruz. Daha bitmedi, gel bakalım. Gel bakalım. Oğlum, ayıp değil mi lan ha? Küçük kıza böyle yapıyorsunuz. Hadi büyük olsayla fark etmez. Kadınlar el kalkar mı? Gidip parasını soymaya çalışıyorsunuz bir de. Gidin adam akıllı çalışsana. Eliniz kolunuz var, hırsızlar. Sizi ben bu şehirden ben atıyorum, siz giriyorsunuz. Ben atıyorum, siz giriyorsunuz. Gel bakalım buraya. Al bakalım sana, al bakalım sana, al bakalım sana, al bakalım. Ah, tamam bu da gitti arkadaşlar. Bunu da bitirelim. Oğlum bak. Bir de bana vuruyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Lan hain. Aa. Bir tane buradan, bir tane buradan, bir tane daha buradan, bir tane daha buradan. Zıplayıp vuruş. Öldü. Asya, Asya iyi misin Asya? Arkadaşlar kız korkudan böyle gel gel, sakin ol. Tehlike geçti. Yani herhangi bir sorun yok. Arkadaşlar gözleri ne kadar güzelmiş bu kızın. Tam benim elmas setime benziyor. Asya yani bir sorun olursa bir dahakine ben gelemeyebilirim. O yüzden dikkatli davran, tamam mı?
Efe, sen benim kahramanımsın. İyi ki sen gördün yani. Yoksa benim bütün paramı harçlığımı alacaklardı. Ben de bir hafta boyunca harçsızlık kalacaktım. Çok iyi birisin sen. Senin ismini daha önce duymuştum ama bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum. Gel bakalım buraya. Sana bir şey yapmak istiyorum. Yanağından öptüm. Umarım kızmamışsındır.
Bana bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oluyor. Allah. Allah. Arkadaşlar su yuttum. Allah. Tabii bismillah. Koş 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 koş. Arkadaşlar Asya beni öptü. İlayda. İlayda neredesin?
Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Hamsi bana hiç inanmadı.
İlayda neredesin?
Kalbim kırıldı. Aşağıdayım. Kalbim kırıldı. Aşağıdayım. Hamsi bana hiç inanmadı.
İlayda, İlayda beni bir kız öptü.
Allah Allah abiş. Acaba neden?
Onu kurtardım çünkü.
Hangisi? İsmi neydi?
Asya'ydı.
He, yok abi şunu tanımıyorum. Peki güzel miydi?
İlayda gözleri aynı senin saçların gibiydi.
Aa, yeni aşk mı diyor yoksa?
Havada aşk kokusu var.
Kokusu var.
Havada aşk kokusu var.
Havada aşk kokusu var.
Havada aşk kokusu var. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Efe Berke'yi evlendiriyoruz. Efe Berke'yi evlendiriyoruz.
Ya İlayda o değil de ben bayağı heyecanlandım yani, ne yapacağız?
Abi bence yarın o kızla beraber ilk yemeğe çık. Sonra yemekte ise ona açıldığını söyle. Ve sizi sevgili yapalım.
Aa, onu hamburgerciye götürsem nasıl olur?
Al işte Efe abi. Ben ne diyorum sen ne diyorsun. Öyle bir şey olmaz. Romantik bir yemek.
O zaman romantik bir yemek. İlayda benim o kadar param yok ki.
Ya ben sana borç veririm Efe abi. Benim kenarda var paralarım.
Ne kadar var?
3000 TL.
Oha! Nasıl kazandın onları?
Abiş ben hani her ay senden istiyorum para işte abiş benim param yok böyle ağlıyorum zırlıyordum ya.
Evet.
İşte benim param vardı aslında. Ben onları full bu kötü günlere sakladım. Bak gördün mü lazım oldu.
Vay be. Benden çaldığın paralarla bana yardım ediyorsun ha. Helal olsun be.
Ya <laughs> öyle sayılmaz ya ödünç çaldık.
Benim aslan kardeşim. Ha, ödünç almış. Böyle ödünç mü olur? Ya suyumuzu niye topa atıyorsun?
Aynen ödünç çaldık. Ya bir şey olmaz abi ya hadi neyse hadi.
Pardon, yanlış konuştum. Topu niye suya atıyorsun?
Hadi ben gidiyorum yukarı sen de yarın için hazırlıklar yap git yani bir şeyler hazırla. Hadi bay bay.
Tamam. Efe Berke ailesi ya. Ben bayağı heyecanlandım yani. Neyse ki sizler yanımdasınız. Sizler olduğu sürece ben her şeyin üstesinden gelirim ailem. Yani ailem arkadaşlar bundan sonra her gün video atmaya çalışacağım. Her gün video gelecek. Sağ ve soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Ortadan kanala abone unutmayın. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayın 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 tıklayın. Hadi bakalım Efe Berke ailesi. Hepinizi seviyorum. Hepiniz aramızsınız. Görüşmek üzere ve bay bay.